Herkese merhaba arkadaşlar, ben Marinette ve bu da Patiye Meydan'ın üçüncü bölümü. Herkese selam, ben Adrien. Bu seferki Patiye Meydan'da arka planımızı birazcık daha farklı yapmak istedik. Çünkü setlerimizi daha çok görmek isteyen bir sürü takipçimiz vardı. O yüzden bize böyle bir yöntem bulduk. Ve bugün sadece iki kişi değiliz. Artık Patiye Meydan videolarımıza Dikenli de eşlik edecek. Hey selam. Dikenli'yi o kadar çok sevmişsiniz ki onu da videolarda çıkmasını istediğiniz için ara ara onu da göstereceğiz. O zaman şimdi Patiye Meydan'ın üçüncü bölümünün ilk görevi gelsin. İlk görevimiz bir minişine diş macunu sür. Ee, bunun için kimi seçeceğiz? Aa, bence bu görev için en uygun kişi Mickey. İşte Mickey. Ve bu da bizim diş macunumuz. Hazır mısın Mickey? Diş macunu sürülmeye mi? Sence bir miniş diş macunu sürülmeye alışkın olabilir mi? Ama ben tadı kötü olan şeyleri bile severim. Yani sorun yok. Tamam, <laughs> ilginç bir açıklamaydı. Şimdi kapağını açtım ve... Hazır mısın? Iy. Bu şey benim kafamdan akıyor. Nasıl hissediyorsun? Ee, kafamda bir soğukluk hissediyorum ve biraz e, naneli kokuyor. Sanırım naneli bir diş macunuymuş. Hey Dikenli. Ne oldu? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Pis, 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 pis. Hi, ya. Ya yaptığına bakar mısın? Aa, ağzıma geldi. İğrenç. Hani görevleri tek kişi yapıyorduk? Ben neden dahil oldum? Üf ya, beni yıkar mısın? <laughs> Tamam, bence görevimizi tamamladık. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Bu görevi Melis Canan adındaki takipçimiz istemişti. Şimdi minişlerimizi yıkayalım ve diğer görevimize geçelim. Sıra geldi ikinci görevimize. Diğer görevimiz Arinator'dan gelmiş. Kanal minişini buzluğa koy ve on beş dakika orada kalsın. Lucy mi? Aa, bunu yaparsak Lucy bizimle bir daha asla konuşmaz. Hey, yeni bir görev varmış. Sanırım ben seçilmişim. Herkese selam. Ee, görevim nedir? Ben hayatta söylemem. Ee, şöyle söyleyeyim, on beş dakika boyunca buzlukta durmalısın. N- ne? Gerçekten mi? Evet, yani maalesef ama bu takipçilerimizden gelmiş, bunu yaparsın değil mi? Elbette, çünkü takipçilerimizden gelmiş. O zaman buzluğa gidelim. Gidiyoruz.
Şu an buzluktayız ve Lucy'yi on beş dakikalığına buraya bırakıyorum. Hazır mısın Lucy? Ee, sanırım. Tamam, on beş dakika sonra görüşürüz. Ee, on beş dakika geçmedi mi? Çoktan geçti. Ben şimdi buzluğa gidip Lucy'yi alacağım. Geldik. Hey Lucy. Nasılsın? Lucy. Lütfen beni buradan çıkarın. Aa, donmuş yavrucak. Gel Lucy'cim, ben seni ısıtırım. Yavaş ol yavaş, ayaklarım dondu, yürüyemiyorum. Oo Lucy, giyinmişsin. Ee, donacak halim yok değil mi? Giyindim. Ee, nasıl bir deneyimdi on beş dakika buzlukta durmak? Şöyle söyleyeyim, ben tam bir saat boyunca su içinde kalmıştım. Gerçekten zordu. Ve buz gibiydi. <laughs> Kesinlikle çok doğru Adrien. E, bu görevi okuyan arkadaşımıza teşekkür ederim. Ben gidip biraz kaloriferde oturacağım sanırım. E, size iyi meydan okumalar. Sanırım donmayan bir tek ben kaldım. Ha, böyle dedim diye bana meydan okumayın. Ay. Şimdi sırada üçüncü görevimiz var. Adrien, bunu sen okumak ister misin? L P S Cookie T V demiş ki Adrien'in üstüne süt dök, sonra yumurta kır, sonra üstüne tuz dök ve son olarak un dök. Bir dakika, ne? Bak, kedi olarak sütü severim ama yumurta ne alaka? Hey, bu takipçilerimizden gelmiş, yapmak zorundasın Adrien. Oh, tamam. Kap. Süt. Bir adet yumurta. Adrien, öncelikle sen kaba girmekle başla.
Ve birazcık da un.
Huh. Huh. Tamam Adrien, sen yüzlerce kere Paris'i kurtardın. Bu çok basit bir şey. Ups, kolyeni unutmuşum. Tamam, öncelikle süt dökeceğiz. Bak, süt severim. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sonra gelecekler pek hoş değil. İkinci olarak yumurta. <laughs> Hadi ama. Tamam bak, sana bir iyilik yapacağım ve sadece birazını dökeceğim. Ay. Tamam, bu kadar yeterli. Hayır, zaten dahası daha ne olabilir ki? Üstüme bir yumurta boşalttın. Seni bir gün bu halde göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten biraz daha burada durursam kusacağım galiba. Lütfen diğerini de döker misin? Tamam tamam, son olarak un döküyorum. Ee, sanırım bunun hepsini dökeceğim.
Te- teşekkür ederim. Bu görevi kim istediyse teşekkür ederim ona. Sanırım benim lezzetli bir kek olabileceğimi düşünmüş. Yani sanırım. Ne yapıyorsun Adrien? Kek yapıyorum. Ne yapıyor olabilirim? Ah, lütfen artık yıkanabilir miyim? Daha ne kadar durmalıyım? Görevi yaptım işte. Tamam, görev bu kadardı. Şimdi seni yıkamaya götürelim.
Ah, teşekkürler.
Ah, gerçekten uzun bir süre yumurta görmek istemiyorum. <laughs> Niye? Bence çok eğlenceliydi. Colin Adrien. Ah, teşekkürler. Şimdi sıra dördüncü görevimizde. E bunu da ben okuyayım. Afra demiş ki bir minisini fırına koy. Ee, umarım bizi seçmeyeceksin. Hayır, sizi seçmeyeceğim. Bu sefer daha farklı mini seçmek istiyorum. Ve bu görev için Leon'u seçtim. Hey, selam. Bu gerçekten çok ilginç ve korkunç bir deneyim olacak. Umarım fırında erimez. Yani aslında eriyeceğini çok düşünmüyorum ama yine de bilmiyorum çünkü hiç denemedim. Buna hazır mısın Leon? Ben sıcağa dayanıklı bir minişim. Bana güvenebilirsin. Evet, senin sıcağı sevdiğini bildiğim için seni seçtim. Hadi şimdi mutfağa gidelim. Şu anda fırınımızdayız ve Leon'u içine koyacağım. Burada bir tane tepsi var. Bu tepsinin içine bir kağıt koyacağım ve öyle koyacağım. Hoşça kal Leon. Birkaç dakika sonra görüşeceğiz. Yani umarım. Kapak kapanıyor. Tamam, şimdi burada birkaç tane ayar gibi bir şey var. Bunlardan rastgele bir tanesi seçeceğim. Hmm. Tamam, böyle bir şey seçtim arkadaşlar. Şimdi de buradan um, bunu birazcık açacağım. Hı, burası ısı veriyor. Burası da ayarlama şeysi. Şu anda açtım ve tam iki dakika tutacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şu anda çalışıyor. Ve buradan birazcık ben gözüküyorum. Hey! Arkadaşlar şu anda neredeyse bir dakika geçti. Ben bu bir dakika içinde biraz kapak fotoğrafı çektim. Zaten kapakta görmüşsünüzdür. Ve son bir dakikamız kaldı. Şu anda onu bekliyoruz ve henüz farklı bir şey gözükmüyor. Leon'un sıcağa alışkın olduğunu biliyorum. O yüzden doğru tercih Leon'du. Sanırım sen de soğuğa alışkınsın Adrien. Hiç komik değil. Hey, kafanda hala yumurta var Adrien. Ne? Beni düzgün yıkayamamışsın. Benim suçum mu? Yalnız izleyiciler Leon'u göremiyor. Ah tamam, ben yıkanmaya gidiyorum.
Hey! Marinette, kadrajı kapatıyorsun. Ha, biliyorum biliyorum. Sadece yakın çekim nasıl olurmuş merak ettim. Hala kapatıyorsun Marinette. Pardon. Son bir otuz saniyemiz falan kaldı. Aslında iki dakika muhtemelen doldu ama ben birazcık daha bekleteceğim. Çünkü değişen hiçbir şey yok. Halinden memnun gözüküyor. Leon. Ne diyorsun Marinette? Artık çıkaralım mı? Neredeyse üç dakika oldu. Bence artık çıkarabiliriz. Yeterince ısıya alışmıştır. Tamam, o zaman fırını kapatalım ve kapağı açalım. Bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Şimdi kapatacağım bunu. Tamam, kapattım. Dokunmaya korkuyorum çünkü sıcak. Evet, bu benim eldivenim. Gerçekten sıcak ve elimde eldiven var. Eldivensiz dokunmaya deneyeceğim. Umarım bir şey olmaz. Aa, sıcak birazcık. Tamam, eldivenle devam edeceğim. Fırınla işimiz bitti. Odamıza geldik ama yakın çekimde kalmışız. Evet Leon, ne düşünüyorsun? Öncelikle şunu söylemeliyim ki yaşadığım yerde bundan daha sıcak şeyler de tattım. Yani benim için kolay bir deneyimdi. Saçların hala sıcak Leon. Aa, öyle mi? Fark etmemişim alışık olduğum için. Sana bu görevi yaptığın için teşekkür ederiz. Şimdi bir sonraki göreve geçiyoruz. Ne demek, her zaman. Sanki her gün fırına giriyormuş gibi davranıyor. Ne kadar normal bir şeymiş gibi. Ben ondan daha çok korktum sanırım. Ayrıca burası niye şampuan kokuyor? Yıkandım da o yüzden. Aa, anladım. E, diğer göreve geçelim mi? Evet. Sanırım beşinci görevimizi yapıyoruz ve bu görev ama B'den gelmiş. Sanırım doğru okudum. Uğur Böceği ve Kara Kedi ilk minişin ve en yeni minişin ile tanışsın. Seni seviyorum demiş. Biz de seni seviyoruz. O zaman şimdi hemen tanıştıralım. Arkadaşlar ben ilk minişlerimi getirdim. Fakat şöyle bir şey oldu. Ben ilk minişlerimi e, nereden baksanız bir on on bir sene önce falan almıştım. Yani bayağı bir eskiler. Bu yüzden hangisini ilk aldığımı çok hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarıyla ilk oyuncakçıya gittiğimizde, yani ilk minişimi alırken bir miniş değil birkaç tane miniş almıştım. Ben öyle hatırlıyorum. O yüzden emin olamadım. Sanırım bunlardan birkaç tanesi. Ama sanırım Tina çok daha eski. Tam emin değilim ama sanırım Tina daha eski. O yüzden ben en eski olarak Tina'yı göstereceğim.
Ve en yeni olarak da e, yine en yeni minişlerimi açarken birkaç tane miniş açmıştım. Ama bence aralarındaki en yenisi bu arkadaşlar. Zaten benim beşinci serilere dair pek minişim yok. Yani en yenisi bu. Bunun da açılış videosunu çekmiştim. İ butonuna koyarım, izleyebilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir videoydu. Ve şimdi sırada tanışma vakti.
Merhaba, biz
Tanıyorsunuz değil mi? Biz süper kahramanlar Marinette ve Adrien. Tabii artık kimliklerimizi herkes öğrendiği için. Elbette siz tanıyoruz. Sizi tanımayan mı var? Ben sizin çok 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 büyük hayranınızım. Hatta odamda bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü posteriniz var. Hatta biliyor musunuz çok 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 çok. Yeter Alex. Çok seviyorum sizi. Ay, bizi rezil ediyorsun. Her neyse yani sizi gerçekten çok seviyoruz ve en büyük hayranlarınızız. Ee, teşekkür ederiz. Teşekkürler. Evet, tanıştığınıza göre bence bu görevi başarıyla tamamladık. Hayret ettim gerçekten. Hiç kirlenmediğim bir görev. Evet, güzel bir ve basit bir görevdi. O zaman şimdi en son görevimize geçiyoruz. Sizi kutuya geri alıyorum çocuklar. Hoşçakalın. Sıra son görevimize geldi ve sanırım bu altıncı görev. Ve um, Adrien, senin için gerçekten çok üzgünüm. Niye ki? Çünkü Minişler L P S Loliş bizden şöyle bir istek istemiş. Abla Adrien Zoe'ye çok çirkinsin desin. Bir şey diyeceğim, ben bunu asla yapmam. Yani bu bir görev olduğu için e, yapmak zorundasın. Yoksa videoyu bitiremeyiz. Yoksa takipçilerimizi üzmek mi istiyorsun? Asla. Tamam, bunu yapabilirim. Emin misin? Yani Zoe gibi bir miniş sana her şeyi yaptırabilir. İşkence bile çektirebilir. Emin misin Adrien? Seni bir daha asla göremeyebilirim. Abartma Marinette. Zoe de yetişkin bir miniş yani anlayacaktır çok çirkin olduğunu. Pardon? Aa, ben arkaya geçiyorum Adrien. Ee, sahne senin. Yapabilirsin Adrien, sana güveniyoruz. Ah, tamam. Evet Zoe, sana söyledim. Pardon pardon, ben bir çirkin lafı duydum ama. E, sanırım Marinette'ydi. E, yani eteğine. E, Marinette'cim çok üzgünüm ama gerçekten iğrenç bir eteğim var. Hayır, aynen şöyle söyledim Zoe. Zoe çok çirkinsin. Ay. Ne? Bu ne cüret? Sen kovuldun. Nereden? Aa, bilmiyorum ama kovuldun işte. Ne saygısızlık bu. Zoe gibi havalı bir minişe ne, ne demek bu? Ayrıca çirkin olan sensin.
Bence gerçekten iyi geçti. Ben daha kötü şeyler yapar diye düşünmüştüm. Heh, al bakalım. Aa, bu şaka mı ya? Ben kirlenmeden bir görev bitiremeyecek miyim? Bir de soğukmuş. Aynen öyle. Zoe'ye çirkin demek ne demekmiş? Daha yeni başlıyor. Arkanı kollasan iyi olur Adrien. Aa, çok soğuk. Bir de buzlu su mu bu? Aa, ben kıyafet getireyim. Evet, gerçekten son görev birazcık zorluydu ama sonunda bu üçüncü bölümün de sonuna geldik. İyi misin Adrien? Aa, ısınıyorum desek daha iyi. Peki öyleyse bugün sanırım tam altı tane görev yaptık ve bence hepsi birbirinden güzeldi. Fırına koymak birazcık korkutucu olsa da ben yine de çok eğlendim bu videoyu çekerken. Eğer siz de beğendiyseniz ve Patiye Meydanı'nın devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorumlara başka meydan okumalar okumayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka videolarımız için de şuradaki, şuradaki i butonuna basabilirsiniz ya da açıklamalar kısmındaki videolara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.